Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nin kalbindeyiz. Yani uzak yerinde değil, şehire, Altınkum'a yakın bir lokasyondayız. Bugün sizlere 500 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 4 oda, salon, açık mutfaktan oluşan havuzlu, otoparklı lüks bir villa tanıtımı için geldik. Sinan kardeşim aynı zamanda drone görüntülerini videonun içerisine yerleştirdi. Şu anda da havuz başındayız değerli arkadaşlar. Havuz başında tanıtmaya başladık. Şöyle Sinan gösteriyor. İnanılmaz güzel bir bahçesi var. Yani peyzajı gerçekten harika. Palmiye ağaçları, muz ağaçları yerleştirilmiş. Tabi havuz başına geldiğimizde gördüğünüz üzere burada da Çanakkale siyahı dediğimiz siyah mermerlerle iki tarafı, ortaya da beyaz şeyler konulmuş, savaklar konulmuş. Kobrası yerinde. Oldukça güzel bir havuz. Tabi şu anda suyun içerisinde ben görüyorum. Basamaklar betondan verilmiş. Betondan basamak yapılmış. Havuz merdiveni sorarsanız yok burada. Normalde basamaklar verilmiş. Tabi otopark alanına doğru gidelim. Gerçekten güzel bir yapı. Sinan kardeşimle beraber şöyle panjur sistemliğine otopark alanı, yani arabanızı bahçenizin içine alabilirsiniz. Yanında da yaya giriş kapısı yapılmış. Oldukça güzel, oldukça kaliteli. Tabii yan tarafta da bahçemiz var. 500 metrekare arsadan bahsediyoruz. 4 oda, salon, açık mutfak. Aynı zamanda akıllı ev sistemleriyle yapılmış. Yerden ısıtmalı. Hakikaten kaliteli malzeme kullanılmış. Kaliteli işçilik yapılmış. Çimleri harika duruyor. Bunlar da solar elektrik, yani güneşten elektrik alan, gece oldu mu bunlar yanıyor değerli arkadaşlar, sütun şeklinde. Gördüğünüz üzere bitkilerimiz falan hepsi var. Dört cephesinde de kamera güvenlik sistemleri mevcut. Tabi arka tarafına, çelik kapının önündeyiz. Arka tarafını da sizlere gösterip evin içerisine girip detaylı göstereceğiz. Tabi ebeveyn banyolu güzel bir ev. Buradan da gördüğünüz üzere gene muz ağacı ve palmiye ağacı mevcut. Tabi fiyatı merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Videonun başındayken fiyatını da söyleyeyim. 25 milyon 750 bin Türk lirası pazarlıklı bir fiyat. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Altınkum Halk Plajı'na 4 kilometre mesafedeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Oldukça güzel. Dış cephesine mineral sıva kullanılmış. Yani mineral dediğim dekoratif sıva. Tabi antresit boyalarından süslenmiş. Çelik kapının etrafında da yeşil renkli güzel seramiklerle kaplanmış. Çelik kapıdan içeri giriyoruz. Sinan kardeşimle beraber çelik kapımızı açtığımızda burada bir portmantonumuz var. Tabi Sinan'ı içeri alacağım. Çelik kapıyı kapattım. Çelik kapının arkasında değerli arkadaşlar bir tane banyomuz var. Salonun içine girmeden Sinan şöyle bir banyoyu da bir göster. Duşakabin, niş, Hilton dolap, tuvalet alanı, çift açılımlı vasıtas pencere, asma tavan, tavanın üstünde de led aydınlatmalar. Ondan sonra şeye geldiğimizde akıllı ev sistemleri demiştik. Burada gördüğünüz üzere akıllı ev sistemi panosu mevcut. Bu uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun Evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Salon mutfak kısmına 60'a 120 mermer görünümlü porselen seramikler mevcut. Karşı tarafta İtalyan cam dediğimiz, yani dışarıdan içeriği görmüyorsunuz, içeriden dışarıyı rahat bir şekilde görüyorsunuz. Ara ara çeşitli yerlerde ahşap görünümlü lambiriler kullanılmış. Burada bir galeri boşluğumuz var değerli arkadaşlar. Üst katla alt katın böyle bir bağlantısı var. Tavanlarda asma tavan var. Antresit renginde spot aydınlatmalar ve beyaz led aydınlatmalarımız var. Karşı tarafta da gördüğünüz üzere güzel bir televizyon ünitesi var değerli arkadaşlar. Televizyon ünitesi gayet güzel yapılmış. Arkası lambiriler ve antrese bir pano koymuş. Televizyonu buraya monte edebilecek şekilde. Açık mutfak demiştik. Yani buradan veranda alanına çıkış için iki sürgülü kapı verilmiş. Mutfak kısmına geldiğimizde burada temper camlı süslemeler, raflar yapılmış değerli arkadaşlar. Tabi devam ediyoruz. Fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi, siyah granit evye, çimstone tezgah, fırın ve dablumbaz, yani set üstü ocak ve dablumbaz yeri. Burada da çift kapılı buzdolapları için orta yerde de bir tane ada mutfak tarzında bir masa yapılmış. İç kısımlarda da çekmeceleri mevcut. Bir villada istenilen en güzel şey alt katta oda olması değerli arkadaşlar. Bu villamızda da alt katta oda var. Alt kattaki odaya geçmeden şöyle merdiven altında genelde tuvaletler falan yapılıyor ya. Burada öyle bir şey yok. Güzel yapay bitkiler kullanılmış. LED aydınlatmalar verilmiş. Dediğim gibi merdiven boşluğunun tamamını İtalyan cam ve kullanılan malzemede doğrama kısmında Linea Rosso kullanılmış. Oldukça güzel. Burada da kılık kıyafeti düzeltmek için ayna, çekmeceler, yani odalarda şifonyer yeri oluyor ya, aynı ona benzetmiş. Güzel bir ayna, led aydınlatmalar verilmiş. Oldukça güzel. Şimdi giriş kısmındaki odamıza bakıyoruz. Odaya girdiğimizde yatak başları vavyen şeklinde, arkasında yine MDF'den malzeme kullanılmış değerli arkadaşlar. Yani yatağı böyle bir bütün yapmak için. Bahçeye çıkış için de sürgülü kapı verilmiş. Burada da led aydınlatmalarımız var. Korneş yerlerini tamamen kanallarına yapılmış, hazırlanmış. Şimdi üst kata çıkacağız. Dubleks bir villadan bahsediyoruz. Alın kısımları beyaz, üstü gene galaksi siyah dediğimiz siyah granitlerine basamaklar yapılmış. Korkuluklarda şöyle temper cam, yani füme renginden temper camla dizayn edilmiş. LED aydınlatmalar verilmiş. Bu merdiven boşluğunda da tamamen granit malzemeler kullanılmış. Dediğim gibi Linea Rossa'dan gene reflekti camlardan kullanılmış. Yani dışarıdan içeri görmüyorsun, içeriden dışarıyı görebiliyorsunuz. Üst kata doğru çıkarken hakikaten çok güzel avize yerleştirilmiş. Yani merdiven boşluğunda güzel de bir koridor var değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda harika bir koridor. Hemen ne yapıyoruz? İkinci yatak odasına geçiş yapıyoruz. Klasik standart yatak odaları. Aşağı yukarı her biri birinden 5 metre, 2 metre, 3 metre büyüklüğünde. Vavyen şeklinde, klima tesisatları duvarın içerisinde, yerden ısıtma, akıllı ev sistemlerine yapılmış. Burada da ışık aydınlatma için bir Fransız balkon koymuş.
Fransız balkonun önünde de tekrar temper camla, yani füme rengi temper camla korkuluk yapılmış değerli arkadaşlar. İç kapılar, lake kapılar özel işçilikle yapılmış. Oldukça güzel. Yani ikinci odamız bu şekilde. Üçüncü odaya doğru geçiş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü odamıza geldiğimizde yaklaşık 20 metrekare genişliğinde değerli dostlar, oldukça geniş. Önünde de harika bir balkon var. Caddeye cephe 500 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde. Burada da yatak başları yine vavyen şeklinde. Bu odada işte hani ahşap lambiri değil de antresit renk kullanılmış. Sağında solunda aplik lambalar kullanılmış. Odamız ebeveyn banyolu. Sinan kardeşim hemen banyoyu da göstersin. Harika bir banyo değerli arkadaşlar. Güneş de oldukça güzel bir şekilde içine giriyor. Çift açılımlı iki tane pencere kullanılmış. Karşı tarafta şeffaf temper camda duşakabinimiz var. İçerisinde nişleri de yapılmış. Tuvalet ve aynı zamanda gördüğünüz üzere cappuccino renginde Hilton dolap, üzerindeki seramik evyemiz mevcut. Üçüncü odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Bir de genel banyomuz var. Ona da bir göz atalım. Sonra dördüncü odadan videomuzu bağlayacağız. Koridor kısmına geldiğimizde Sinan kardeşim gene geniş açıdan şöyle bir koridoru tekrar alsın. Harika bir şekilde dizayn edilmiş. Değerli arkadaşlar, genel banyonun içerisine giriyoruz. Yani toplamında 3 banyo 3 WC'den oluşuyor. Burada da aynı şekilde gene şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Duşakabinin iç kısımları da böyle antresit renginde karolajlar kullanılmış. İç kısımda gene nişimiz mevcut. Hilton dolabımız, led aynamız oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Sinan seni şöyle alayım. Değerli arkadaşlar, burada bir taşıyıcı kolonun yanında bir boşluk var. Burada ne yapmış arkadaşımız? Çamaşır makinesini yeri hazırlamış. Termosifon yerini hazırlamış. Burada da raflar dizayn edilmiş. Yani kirli elbiseler, temiz elbiseleri dizayn etmek için bütün villada asma tavan dizayn edilmiş. Çok da güzel olmuş değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odasına doğru geçiş yapıyoruz. Her odamızda aşağı yukarı balkon mevcuttur. 18 metrekare genişliğinde bir yatak odasından bahsediyoruz. Yatak başları yine vavyen şeklinde, tavanlarda yine led aydınlatmalar. Videonun başında söylediğim gibi bütün odalarda ve salonda klima altyapısı duvarın içerisine yapılmış, burada olduğu gibi. Yatak başları şu şekilde, vavyen şeklinde, her odada olduğu gibi burada da telefon, televizyon sistemi mevcut. Elimizden geldikçe her köşesini çekmeye çalıştık değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Bugün sizlere 500 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, açık mutfak, otoparklı, yüzme havuzlu, tam bağımsız, tam müstakil, akıllı ev sistemlerinden yapılmış harika bir villa tanıttık değerli arkadaşlar. Villamızın fiyatı 25 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 25 milyon 750 bin Türk lirası. Pazarlığa açık. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.